Abla hadi kalk kahvaltıyı hazırla, acıktım ben.
Abla hadi kalk kahvaltıyı hazırla.
Teyzoş hadi kahvaltıyı hazırla.
O bencim. Kalk kahvaltıyı hazırla bir tanem.
Asalet Mermercin, İstanbul'dan katılıyorum. Evlenmek istiyorum.
Benim gördüğümü siz de gördünüz mü?
Bizim gördüğümüzü sen de gördün demek.
Asalet Hanım, evleneceğiniz kişide ne gibi özellikler arıyorsunuz?
Hoş olsun, benim olsun, hep benim olsun, hep benim olsun.
Pek çok telefon gelecektir şimdi, taliplerimiz mutlaka arayacaklardır sizi.
Yavrum, telefon falan bekleyemem ben, anlamıyor musun? Bekleyemem. Hah, şu göbekli olur. Gel.
Ben mi?
Gel.
Ay, Asalet Hanım, yalnız Göbekli Bey'i biraz önce talibine kavuşturduk biz maalesef ki.
Anne!
Aslında ben...
Anneciğim! Anneciğim iyi misin?
Anne kalk anne.
Anne! Anne! Anne!
Esma'cığım, ünlülerden tanıdığın var mı? Bak, Engin Altan düz yatanı da çok seviyorum. Düz yatıyor çocuk.
Ya susar mısınız? Konsantre olamıyorum, ağlayamıyorum şurada ağlanacak halime ya. Benden önce annem evleniyor.